KeeNMoto Vlog'dan herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir zam videosuyla daha doğrusu karşınızdayım. Şu anda salondayım. Ses biraz böyle eko yapıyor olabilir. Onu ayarlamaya çalışacağım bilgisayardan ama ayarlayamadığım kısmı için şimdiden kusura bakmayınız lütfen. Ee, yeni zamla alakalı detaylı bilgileri paylaşmaya çalışacağım sizinle. Yeni prim sistemimizle alakalı, e, yeni motosiklet kiraları ile alakalı, daha doğrusu yeni gelir ve giderlerimizle alakalı totalde bir video yapmaya çalışacağım. İlk videomu hatırlıyorsunuzdur. Onu da şuraya ya da şuraya, ikisinden birine bırakıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Orada daha çok şirket nasıl açılıyor, muhasebe işleri nasıl başlatılıyor, genç girişimcilikten yararlanabiliyor musunuz, yararlanabiliyorsanız ne yapmanız gerekiyor, nasıl yapmanız gerekiyor, onlardan bahsetmiştim ve eski ücretlendirmelerden bahsetmiştim. Bir özet geçelim. Zamdan önceki sabit ücretimiz, yani otuz günlük bir ayın dört günlü izin, yirmi altı günlü çalışmayla geçirerek aldığımız sabit ücret on altı bin yüz liraydı. Bu arttı. Bunun dışında bir paket primi alıyorduk. Orada bir beş yüz yirmi adet paket attıktan sonra bir prim hesaplanma durumu vardı. Daha doğrusu beş yüz yirmi paket sınırıydı tam prim alınabilmesi adına. Mesela o kalktı. Bu gibi detayları vereceğim. Prim sayımız, önceden aldığımız paket başına prim ücreti arttı ve paket sınırı aşağı çekildi. Bu gibi güzellikler yapıldı. Hani totalde önden şunu söyleyebilirim, artık daha çok paket atan gerçekten çok daha fazla kazanacak. Yani önceden daha çok paket atan daha çok kazanıyordu. Şimdi daha çok paket atan çok daha fazla kazanacak. Sizi daha fazla bekletmeden ben hemen hızlı bir şekilde güncel sabit ücretten başlayarak bilgilendirmek istiyorum sizi. Şu anda bir yıllık bir kurye yirmi altı günlük çalışması sonucunda günde on iki saatten alacağı ücret yirmi bir bin beş yüz liraya tekabül ediyor. Vereceğim paket primleri de bu arada Migros'la alakalı bilgiler olacak. Yani Migros operasyonunda çalışırsanız eğer şu kadar kazanırsınız şeklinde söylüyorum, onu hatırlatmış olayım. Dediğim gibi bir yıllık bir kurye, örneğin ben yirmi bir bin beş yüz lira sabit ücret alacağım. iki yıllık bir kurye yirmi iki bin beş yüz lira sabit ücret alacaktır. üç yıllık ve daha uzun süredir paket taksiyle beraber çalışan bir kurye ise yirmi üç bin lira alıyor. Buradaki fiyat farklılığının sebebi tamamen şirkete olan sadakatiniz ve bağlılığınız doğrultusunda şirketin size sağladığı ek bir ayrıcalık açıkçası. Yani bir kıdem primi olarak adlandırabilirsiniz isterseniz ya da sadece işte şirketin verdiği bir artı olarak da adlandırabilirsiniz. Yani bunu bize kıdem primi olarak vermiyorlar. Bu tamamen şirkete bağlılığınızla alakalı kazandığınız bir ek fayda diyorlar. E, günlük ücretleri de şöyle e, hesapladım, onları da paylaşmak istiyorum sizinle. Altta da yazı olarak geçeceğim zaten, kontrol etmek istiyorum. Bir yıllık bir kurye, örneğin ben dediğim gibi günde sekiz yüz yirmi altı lira doksan iki kuruş, iki yıllık bir kurye sekiz yüz altmış beş lira otuz sekiz kuruş ve üç yıllık bir kurye sekiz yüz seksen dört T L altmış bir kuruş günlük ücret kazanıyor on iki saatlik mesaisi sonucunda. Şu anda Türkiye'de sabit ücret açısından en iyi iki üç firmadan biri olduğumuzu biliyorum. E, elimdeki mevcut bilgilere dayanarak söylüyorum. Tüm firmalar hakkında ve tüm sabit ücretler ve primler hakkında bir bilgim yok. Diğer firmalarla alakalı da zaman içerisinde yeni videolar üreteceğim mümkün olan en hızlı şekilde ve o videolarda da bu söylediğim bilgiyi güncelleyeceğim. Paket taksi gerçekten iyilerden biri ya da ortalama ya da ortalamanın altında. Ona bakacağız ama paket primini duyduğunuz zaman yüzünüzün güleceğinden eminim. Çünkü muhtemelen videonun şu kısmına kadar birçoğunuz ya Trendyol otuz bin lira, otuz üç bin lira, otuz beş bin lira fatura kestirtiyormuş. Hani Trendyol'dan bu kadar kazanıyormuş kuryeler. Ee, işte paket taksi yirmi bir beş yüz sabit ücret diyor. İşte bu nasıl iyidir falan gibi bir düşünce olabilir. Paket primini açıkladığım zaman bu bir nebze olsun düzelecektir ama paket primine gelmeden önce sabit bazı giderlerimiz oluyor bizim kuryelerin. Dolayısıyla onları size tekrar hatırlatmak istiyorum. Örneğin motosiklet kirası. Satın almadığınız ve kirada kullanmak istiyorsunuz diyelim. dört bin iki yüz lira oldu şu anda. Honda Activa ve Honda Dio için söylüyorum bu fiyatı. Bunun haricinde diğer motosikletlerin de güncel kiraları yan tarafta şöyle yazıyor olacak. Kiralarla alakalı bilgileri de videoyu durdurup hemen görebilirsiniz. Bu arada videoyu durdurmuşken de ya da durdurmadan da hemen bir abone olalım, bir yorum yapalım, bir de videoyu beğenelim. Görüşlerinizi de benim dediğim gibi yorumlarda paylaşın. Bu benim için önemli. Ee, abone olmanız da benim için önemli çünkü belirli bir süredir bu işi yapmaya çalışıyorum ve artık bir şeylerin, bazı seviyelerin üstüne çıkmam gerektiğine inanıyorum. Bunun için de desteğinize çok ihtiyacım var. Söylediğim gibi şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ederim. Kaldığımız yerden de devam edelim. Dediğim gibi dört bin iki yüz lira şu anda benim kullandığım motosikletin kirası var ama ben satışını aldım. Satış işlemleri gerçekleştikten sonra onun da videosuyla karşınızda olacağım. Ne gibi evraklar isteniyor, nasıl bir süreç izleniyor, satış almak çok mu mantıklı yoksa dışarıdan mı almak mantıklı, vade farkı koyuluyor mu vesaire gibi sorularınızın hepsini de orada cevaplayacağım. İçiniz rahat olsun lütfen. O başka bir videonun konusu olacaktır. Bunun haricinde muhasebe giderimiz var bizim. Ben şirketin anlaştığı muhasebe firmasıyla çalıştığım için şu anda güncel üç yüz elli T L ödüyorum. Bu yeni asgari zammından sonra yani iki bin yirmi üç itibariyle muhasebe firması bize henüz e, ödeyeceğiniz ücrette bir artış olduğu gibi bir bilgi vermedi. Dolayısıyla yine üç yüz elli olarak söyleyeceğim bilgi ve bunun yüz lirasını da paket taksi karşılıyor. Yani biz muhasebeye aslında iki yüz elli T L ödüyoruz. Yine yakıt durumu aynı, bir taşıt tanımanız oluyor ve bu taşıt tanıma üzerinden aylık benzinlerinizi alıyorsunuz ve bu hak edişinizden yani sabit ücretiniz ve priminizin toplamından düşmüş oluyor, kesilmiş bir şekilde geliyor. Yani normal her firmada geçerli olan bir kural bu zaten bildiğiniz üzere. Paket primlerine de gelmek istiyorum hızlı bir şekilde, vaktinizden de almayalım daha fazla. Çünkü paket taksiye başvuru yapmak isteyenler olabilir ya da paket taksinin videosunu izleyip vazgeçip başka bir firmaya geçmek isteyenler olabilir. Vaktinizden almayayım, çok uzatmayı da sevmem videoları. Günde kırk paket atan bir kurye üzerinden örnek vereceğim. Bu Benim yaptığım hesaplamalar içerisindeki en üst örnektir. Günde kırk paket atan bir kurye yirmi altı günde toplamda bin kırk tane paket atmış oluyor ve bu bin kırk paket sonucunda da on bin on lira paket primi kazanmış oluyor yirmi altı günde. Bakın on bin on lira maksimumlardan söylüyorum. Yani günde kırk paketi geçen de İstanbul'da, İzmir'de, işte Ankara'da, Antalya'da vesaire bazı arkadaşlarımız var, görüyoruz. Gerçekten bölgelerinin de yoğun olmasını çok olumlu şekilde kendi lehlerinde kullanıp kırk paketinde çok üstüne çıkabiliyorlar ve bu yeni zam döneminde muazzam paralar kazanacaktır kendileri. Onlar dahil, biz dahil ve yeni kuryelik yapacak olan arkadaşlarımıza da buradan firma fark etmeksizin hayırlı bol kazançlar diliyorum. Dediğim gibi on bin on lira prim alırsınız. Günde kırk paketten ayda bin on paket yapar yirmi altı günde. Ee, özür dilerim, bin kırk paket yapar yirmi altı günde ve bu da on bin on liraya tekabül eder. Güzel bir para. Artık yani sakalları kaşıyasım geldi. İzinli günümdeyim. Tıraş olmadım zaten. Şöyle bir sakalları kaşıyalım. İyi para. Mesela ben günde bu kadar paket atıyor olsam her gün on bin on lira primim, yirmi bir bin beş yüz lirada sabit maaşım var. otuz bir bin beş yüz lira düz hesap, hatta beş yüzünü de sil, otuz bir bin lira maaş almış olurum. Çok iyi para.
Günlüğüne yirmi beş bin dolar artı kardan pay.
yirmi beş bin dolar. Artı kardan da pay on lira dese güzel para kanka. Güzel para yani.
Benim bulunduğum bölgede ortalama attığımız paket sayıları ise yirmi iki yirmi beş ve otuz iki otuz beş arasında. Hani yirmi iki ile otuz beş arası paket atıyoruz diyeyim daha doğrusu. Bu durumda da aldığımız prim ortalama dört ila altı lira arasında denk gelecektir diye hesapladım ben. Tahmini bir hesap tabii, tamamen değişken bir durumu biliyorsunuz. Özellikle tecrübeli arkadaşlar daha iyi bilecektir. Diğer hesaplamamda daha ortalama ve daha minimuma yakın bir hesaplama olacaktır. Onu da şöyle paylaşayım. Günde yirmi beş paket atan bir kurye yirmi altı günlük çalışması esnasında günde on iki saatten altı yüz elli adet paket atmış oluyor ve bu altı yüz elli adet paket içinde yirmi altı günde üç bin dokuz yüz lira prim almış oluyor. Çünkü günlüğü yüz elli liraya denk geliyor. Dediğim gibi günde yirmi beş paket atan bir kurye ayda toplamda altı yüz elli adet paket atmış oluyor. Bu altı yüz elli adet paket içinde üç bin dokuz yüz lira paket primi almış oluyor ve günlük aldığı prim yüz elli liraya tekabül ediyor. Bir önceki örneğimizde günlük üç yüz seksen beş lira paket primi alıyordunuz. Yani günlüğünüz bin dört yüz liraya falan yaklaşıyordu. Ama burada alınan primle beraber günlüğünüz yaklaşık olarak bir bin liraya yaklaşmış oluyor. dokuz yüz elli civarı diyelim, dokuz yüz yetmiş civarı daha doğrusu. Bu gibi bir fark oluyor. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. yirmi beş paketle kırk paket arasında çok fazla da bir paket sayısı farkı olmamasına rağmen neden günde yirmi beş paketten e, ayda üç bin dokuz yüz lira, neden günde kırk paketten ayda on bin on lira prim alınıyor? Bunun sebebi de şudur. E, şu andaki mevcut paket prim sistemimize göre sıfır ila on beş paket, daha doğrusu bir ila on beş paket arasında hiçbir prim almıyorsunuz.
on altıncı paketten otuz beşinci pakete kadar aldığınız, daha doğrusu alacağınız paket birimi paket başına on beş lira. otuz beşinci paketten sonra da alacağınız paket birimi yirmi liraya tekabül ediyor. kırk pakette yirmi altı günden, hani günde sadece beşer paket yirmişer liradan hesaplandığı için her gün buradaki fiyat farkını oluşturan ana etkenlerden biri bu oluyor ve tabii diğer yandan paket sayısı da bir on beş paket daha fazla olduğu için ister istemez büyük bir fark yaratmış oluyor. Dediğim gibi çalıştığınız bölgeye göre, bulunduğunuz operasyona göre bunlar değişebiliyor ve ben bu paket birimlerini sadece Migros için geçerli olacak şekilde söyledim. Örneğin bulunduğunuz bölgedeki X bir restoranda, X bir pizzacıda, mesela ben Domino's'ta başlamıştım Erzurum'da biliyorsunuz. Orada prim sistemimiz daha farklıydı. Orada paket başı değil kilometre başı prim alıyorduk biz sadece. Bu gibi bir durumumuz vardı. Ama şu an Migros'ta olduğumuz için tabii paket başına döndük ve Migros bir tık daha rahatlık sağladı bu konuda. Bize biraz daha fazla para kazanıyoruz. Aşağı yukarı aynı eforu, daha doğrusu bir tık fazlasını sarf ederek. Ee, dediğim gibi sizin çalıştığınız bölgede Migros çok fazla iş yapıyor olabilir. Ya da örneğin Köfteci Yusuf çok meşhur biliyorsunuz, özellikle batı ve kuzey taraflarında. Burada çalışıyorsanız daha farklı prim, daha çok paket atıyor olabilirsiniz. Daha farklı primler kazanıyor, kazanıyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarımız da var. Ee, bunlar sadece Migros için geçerli bilgilerdi. Şöyle bir kontrol edeyim notlarımı. Size söylemem gereken ekstra bir şey var mı? Yanlış bir şey söylemek istemem. Hemen bakalım. Evet, notlarımızı da kontrol ettik. Ee, şu anda güncel olarak sizinle paylaşabileceğim tüm bilgiler bunlar. Umarım sorularınıza cevap olabilmişimdir. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve videoyu ilgisi alakası olan, kuryeliğe başlamayı düşünen, paket taksiyi merak eden eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza, arkadaşlarınıza iletmeyi, ulaştırmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kilometreler diliyorum.